Balkanlar turizmin yeni gözdesi oldu. Çünkü yeşil de orada, deniz de, tarih de ve tabii eğlence de. Bosna Hersek, Hırvatistan ve Karadağ. Dalmaçya kıyılarına sahip bu üç ülke daha düne kadar savaşıyordu. Şimdilerde turistlerin akınına uğruyor. Ama başta Saraybosna. Çünkü orada görülmeye değer çok yer var.
Savaşın ardından yıllar geçti. Kentte yaşam normale döndü ama savaşın izlerini işte apartmanlardaki bu duvarlarda görüyoruz.
Savaşın soğuk yüzünün bir başka adresi havalimanının altına kazılan sekiz yüz metrelik savaş tüneli. O tünelin bir ucundan daha sonra ülkenin lideri olacak Aliye İzzetbegoviç de geçti.
Bosna Savaşı'nda cephanelerin sevkiyatının yapıldığı tüneldeyiz. Buranın adı Savaş Tüneli, diğer bir adıyla da Umut Tüneli. yirmi metrelik kısmı müze olarak kullanılıyor. İşte Savaş Tüneli'nin inşaatını da burada görüyoruz. Ağaçlar kullanılmış ve cephanelerin taşındığı raylı sistem halen korunuyor.
Aliye İzzetbegoviç ordusuyla birlikte tünelden geçince biz onların güvenliği için sesimizi çıkarmazdık.
Osmanlı mimarisinin şaheserlerinden Mostar Köprüsü önce Sırp saldırısına uğradı, sonra Hırvat topçusu tarafından yıkıldı. iki bin dörtte Türkiye'nin de yardımıyla tekrar yapıldı. Buna en çok Ikarus adı verilen delikanlılar sevindi.
Şimdi Ikarus köprünün üzerine çıktı. Bir atlayış gerçekleştirecek. Amacı istediği kızı elde etmek. Osmanlı'dan kalan bir gelenek bu. Evet, şu anda hazırlığını yapıyor. Evet, atladı ve başarılı bir atlayış gerçekleşiyor. Umarım istediği kızı elde eder.
Ve Hırvatistan, Adriyatik Denizi'nin bir başka ülkesi. O ülkenin gözbebeği Dubrovnik şehri. Dubrovnik'in gözbebeği de Old Town, yani eski şehir. Yani ta Orta Çağ'dan kalma yerleşim alanı. Savaşta Sırpların top mermilerine direnen kalenin içine kurulu bir kent. Dünyanın da gözü işte bu kalede. Elbette artık fethi için değil, gezmek için. Üstelik buralara Türkiye'den gelmek çok kolay. Çünkü vize istenmiyor.
Balkanların bir defa her şeyden önce biliyorsunuz bizim için çok ciddi bir tarihi var. Burada kültürümüz, insanlarımız yaşamışlar.